Herkese merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız ve keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Bugün beni bana anlat kartlarıyla sizi size anlatacağım. Umarım hoşunuza gider. Sizlere bir yol ve bir ışık olur. Aynı zamanda beyaz desteden de bir kart seçeceğiz ve tabii ki erilsiz ve dişilsiz olmaz. Onlardan da mesajlarımızı alacağız. Şimdi haydi bakalım başlayalım. Sizi size anlatıyoruz. Evet. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım kartlar size neler söyleyecek. Oğlak Burcu. Evet. Aa, bu ters çıkmış. Evet. Aa, bu da ters çıkmış. Evet. Kartlara bir bakmak lazım. Evet arkadaşlar, birinci kartınız affetmek için doğru zaman diyor. Evet, affetmek önemli, değerli. Çünkü affedemediğimiz şeyler için aslında o enerjiyi salıveremiyoruz arkadaşlar. Hani o bizim üzerimizde kalıyor. Birilerini affetmek çok değerli. Çünkü o enerjiyi, o kötü enerjiyi üzerinizde barındırıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ne olursa olsun bırakın, affedin gitsin. Ve gerçekten de bazen affetmek için doğru zaman oluyor. Hani ilişkilerde ayrılıklar oluyor. Belki bunun için affetme zamanı ya da arkadaşlıklarla da olabiliyor, akrabalarla da olabiliyor. Onun için sanki bu zaman diliminde bir af durumu var sizler için. Ya siz affedeceksiniz ya o karşınızdaki kişi ya da birlikte bir affetme olabilir bu zaman diliminde.
Evet, göstereyim şöyle arkadaşlar. Diyor ki ayrı düşmek bazen olması gerektiği içindir diyor. Evet, bazen olabiliyor arkadaşlar. Ayrı düşüyoruz, üzülüyoruz. Ama bazen de gerçekten olması gerekiyor diyor kartlar. Evet. Ayrı düşmek, ayrı kalmak. Bu ayrılıkta kendinin değerini bilmek, yani ilişkinin değerini bilmek. Hani bazen ayrılıyorlar insanlar. Hepinizin başına gelebilir bu. Ondan sonra ayrı düşüyorlar, ondan sonra vazgeçiyorlar. O yüzden demek ki bazen ayrılık da bir şeyleri öğretiyor insana. Aa, kavuşmak an meselesi. Ay çok rezone çıktı. Şimdi burada affetmek çıktı, ayrı düşmek çıktı. Burada da kavuşmak an meselesi dedi arkadaşlar. Evet. Çok rezone çıktı. Demek ki ayrı düştüğünüzde gerçekten barışmak durumu olabilir bakın bazı arkadaşlarım için. Neden olmasın? Hem bu ilişkilerde de olabilir, arkadaşlık ilişkilerinde. Yani sadece ikili ilişkilerde değil de bir kavuşmak var sanki burada. Uzaktan gelen biri için olabilir. Mesela ne bileyim, eşiniz, partneriniz, bir yakınınız, bir arkadaşınız uzaktadır. Onunla kavuşmak olabilir. Çok özlemişsinizdir birbirinizi. Ya da ikili ilişkilerde gerçekten uzak kalmışsınızdır. Bu mesafesel bir uzaklık da olabilir. Küs ayrı olduğunuz için de olabilir. Ama yakında da sanki kavuşma var, böyle bir şey varsa. Evet, şöyle göstereyim. Diyor ki yalnız kalıp dua etmeye ve dinlenmeye ihtiyacın var. Tabii neden olmasın arkadaşlar. Zaman zaman zaten kendimizle kalmamız gerekiyor. Bu bir tefekkür hali olabilir. Hani içsel bir durum olabilir. Bir şeyleri anlamak açısından, sadece yalnız kalmak açısından, belki bir kitap okumak, belki insanlarla çok haşır neşir oldunuz, çok yoruldunuz, belki kendi kendinize kalmak sanki size iyi gelecek arkadaşlar. Yani bu bir dua olabilir, dua etmek için yalnız kalmak. Ne bileyim, zikir çekmek için yalnız kalmak. Biraz sanki içinize dönerseniz bir şeyleri daha iyi anlayacaksınız. O yüzden yalnız kalmaya ihtiyacınız var diyor. Evet. Kartımız ne diyor bakalım? Başarmak istediğin her şey senin elinde. Bir tek insanları değiştiremezsin. Tabii insanları değiştiremiyoruz arkadaşlar.
Değiştirmeyelim de kendileri değişsinler yani. Evet, ancak kendini istediğin gibi değiştirebilirsin. Belki beklediğin gelmez ama en azından artık beklememek gerektiğini öğrenirsin diyor. Evet, doğru. Biz bazen hani o handikapa herkes düşmüştür. Yani bu niye böyle yapıyor, bu niye şöyle yapıyor, bu işte bunu değiştirse diyoruz ama maalesef öyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Sadece ve sadece kendinizi değiştirirsiniz. O kişi değiştirmeye niyeti varsa ancak değişir. Evet. Hani birini değiştirmeye çalışıyorsanız nafile diyeyim. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Diyor ki en kötü senaryonun içinde bile bir yanın masum hala diyor. Evet, bir masum yanınız mı var arkadaşlar? Yani ne kadar kötü olursa olsun şartlar, böyle bir masum, bir sakin haliniz varmış sizin. Öyle mi acaba? Evet. En kötü senaryonun içinde güzel bir şey bulabiliyorsun diyor bakın burada. O da bir güzelliktir yani. Evet. O minik bir kaktüs var. Bakalım ne diyor minik kaktüs. Tartışırken ifade ediyorsun fakat karşındakini dinlemiyorsun. Bazen dinlemek gerekir anlamak ve anlaşılmak için. Aynı güzel bir cümle gerçekten. Hani tartışıyorsun, o söylüyor, sen söylüyorsun, o söylüyor, sen söylüyorsunuz ama iki kişi de birbirini dinlemiyor. Ne oluyor? Kaos oluyor ve anlaşamamazlık oluyor. O yüzden biraz hakikaten arkadaşlar dinlemek lazım. Bu kişi ne söylüyor? Ne yapıyor? O yüzden anlaşmak için, o yüzden tartışırken ifade ediyorsun fakat karşındakini dinlemiyorsun. Bazen dinlemek gerekir diyor. Buna dikkat. Arkadaşlar diyor ki bakın şöyle göstereyim. Özlediğin kadar özleniyorsun da diyor bakın. Bir özlem, bir hasret var. Bakın tam bunun altında çıkmış. İki tane özlem kartı. Evet, demek ki bu zaman diliminde arkadaşlar, <clears throat> sevgili oğlaklar, böyle bir özlem teması var, bir barışma teması var, bir affetme teması var burada. Evet. Yani biri sizi özlüyor, siz de onu özlüyorsunuz. Uzak bir yerde de olabilir. Kayıplarınız olabilir burada. Böyle bakın iki tane yaşlı bir nineyle dede var. Hani belki kayıplardan da bahsedebilir arkadaşlar. Tabii özlemek çok önemli, çok değerli. Özellikle kayıplarınız varsa. Evet, nurlar içinde yatsınlar hepsi varsa.
Evet, şöyle bir ayıcık var. Bakalım ne diyor ayıcık. Son zamanlarda çok üzüldün. Unutma ki her gecenin bir sabahı var diyor. Evet, tabii ki üzüntü her zaman oluyor hayatımızda, olacak da. Ama tabii ondan sonra yavaş yavaş geçecek. Belki kayıplar yüzünden, belki anlaşamama yüzünden, belki uzaklık yüzünden böyle biraz üzüntülü durumlar oluyor. Ama her zaman da her gecenin bir sabahı olduğunu da unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Her şey yolunu buluyor bir şekilde. Evet, devam edelim bakalım. Evet, şöyle görseli göstereyim. Diyor ki, insanların gerçek yüzlerini görmelisin. Maskelerin ardına geç ve sen de olduğun gibi görünmeyi seç diyor arkadaşlar. Evet, maske takıyoruz. Hani bazen bir şeyleri gizlemek için takıyoruz. Ama <clears throat> bu maskeyi nasıl, neden taktığın önemli. Hani bazen ne bileyim üzüldüğümüz için bir maske takıyoruz. Üzgün değilmiş gibi duruyoruz. Ama en kötüsü hani kötülük yapmak için yapılan maskeler. Ne bileyim sizi seviyor gibi gösteren kendini biri olabilir. İş yerinizde ayağınızı kaydırmak istiyordur. Ya da sosyal çevrede sizi kıskananlar olabilir. Size gülüyordur ama arkanızdan iş çeviriyordur. Bunlara dikkat. Yani bu kart çıktığına göre biraz bu anlamda dikkat edilmesi gerekiyor sanki. Yani evliliğinizi çekemiyordur, mutluluğunuzu çekemiyordur kişi. Tabii o yüzden de maskelerle geliyordur size. Evet, kartlarımızı bitirdik. Bakalım beyaz destemiz ne söyleyecek? Bir tavsiye alalım. Evet, kartımız diyor ki, tüm korkularından ve endişelerinden arın. Endişelenmeye gerek yok diyor. Yani şu anda bir endişe içindeyseniz arkadaşlar, bütün endişeler zaten gidiyor. O yüzden şu anda her şey olması gerektiği gibi korkma diyor. Endişelenme. Evet, buna gerek yok diyor. Yani bir şey olmadan biz bazen bir şey olmadan bile olacak diye endişeleniyoruz bazen. Oluyor mu? Oluyor. Evet, şimdi erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım bakalım. Eril enerji ne diyor? Aa, iki tane geldi. İki tane geldi, aldık. Kısmetmiş. Dişiller ne diyor? Dişil enerji.
Evet, dişiller ne diyor? Birinci karta bakalım ne diyor eril. Eril mutsuz gibi bakın. Bir köşeye oturmuş, diyor ki en mutsuz zamanımda yanımda bir tek sen vardın, şimdi neredesin diyor. Yani dişil gitmiş sanki, onu terk etmiş. O yüzden eril de sıkıntıda. İkinci karta bakalım. Evet, ikinci kartın da resmini göstereyim arkadaşlar size. Ve diyor ki beni affedersen seni affetmeye hazırım diyor. Aa arkadaşlar çok böyle şey çıktı. Rezone çıktı kartlar. En mutsuz zamanımda yanımda bir tek sen vardın. Şimdi neredesin? Beni affedersen seni affetmeye hazırım. Evet. Dişillere bakalım. Dişillerin mesajı da benden gizlediğin bir şeyler olduğunu biliyorum. Bunu ortaya çıkaracağım diyor. Yani bu böyle kalmaz diyor. Senden kuşkulanıyorum diyor arkadaşlar. Bir gizlilik, bir gizem var diyor dişil enerji. Evet, kartlarımızı sunduk, hazırladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.